Herkese merhaba. Bugün AG Anadolu Grubu Holding AŞ, yani kısaca AGHOL üzerine hazırladığımız bu kapsamlı değerlendirmeye hoş geldiniz. Amacımız elimizdeki verilerle şirketin finansal sağlığını, gidişatını birlikte anlamaya çalışmak. Başlamadan önce her zamanki gibi o önemli hatırlatmayı yapalım. Burada duyduklarımız, konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Altını çizerek söylüyoruz. Biz sadece bize sunulan finansal raporları, faaliyet raporlarını temel alarak bir analiz, bir değerlendirme sunuyoruz size. Yatırım kararları tabii ki sizin kendi araştırmanıza, kendi risk algınıza dayanmalı. Bu bölümde ne yapacağız? AGHOL'un son 10 finansal dönemine ait verileri ve en güncel faaliyet raporunu masaya yatıracağız. Özellikle de şu son gelen bilançoya odaklanacağız. Şirketin bugünkü durumu ne, yakın gelecekte ne olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Ve tabii en sonda da bu analizin temel aldığı raporun vardığı nihai sonuç ne? Bir hedef fiyat beklentisi var mı? Varsa nedir? Bunu sizinle paylaşacağız. Yani o meşhur soru, AGHOL'e yatırım yapılır mı? Buna veriler ışığında bir cevap arayacağız hep birlikte. Umarız bu sohbet ilginizi çeker. Başlamadan size de soralım. Bir holding şirketini incelerken sizce en kritik faktör ne? Yani iştiraklerin toplam değeri mi yoksa holdingin kendi borcu, nakit durumu mu daha önemli? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız seviniriz. Gelecekte başka şirketleri de incelemeyi düşünüyoruz. Hani merak ettiğiniz şirketler varsa onları da bize yazın lütfen. Pekala, o zaman başlayalım. AG Anadolu Grubu Holding yani AGHOL kimdir? Şöyle bir hatırlayalım. Türkiye'nin en köklü, en bilinen holdinglerinden biri. Yazıcı ve Özilhan ailelerinin eşit temsil ve yönetim anlayışıyla kurulmuş yönetiliyor ve 2000 yılından beri de hisseleri Borsa İstanbul'da işlem görüyor.
Evet, oldukça köklü bir yapı ve çok geniş bir alana yayılmış durumda. Holding deyince tabii altında pek çok farklı şirket barındıran bir şemsiye yapı anlıyoruz. AGHOL'ün şemsiyesi altında da hepimizin bildiği güçlü markalar var. İşte meşrubatta Coca-Cola içecek, birada Anadolu Efes, perakende de Migros, otomotivde Anadolu Isuzu, Çelik Motor, bayağı büyük oyuncular yani. Bu çeşitlilik tabii farklı sektörlerin rüzgarlarından etkilenmesini sağlıyor. Ortaklık yapısına baktığımızda da kontrol AG Sanayi'de görünüyor. Yaklaşık %49 diyelim. Ki bu da sizin dediğiniz gibi Yazıcı ve Özilhan ailelerinin eşit kontrolünde. Kalanı büyük oranda halka açık, bir de %7 civarı Azimut Portföy'ün bir fonuna ait pay var.
Peki gelelim finansallara. Son birkaç yıla baktığımızda rakamlarda ilk göze çarpan şey varlık büyüklüğündeki o devasa artış. Mart 2023'te 200 milyar liranın biraz altındayken Haziran 2025'te 620 milyar lirayı aşan bir toplam varlık görüyoruz. Hasılatta da benzer bir nominal artış var. Bu bayağı etkileyici değil mi?
Rakamlar evet, ilk bakışta gerçekten çok etkileyici. Nominal olarak müthiş bir sıçrama var. Ama burada kritik olan şu, bu büyüme nereden geliyor, kaynağı ne? Analiz raporu da bunun altını özellikle çiziyor. Bu varlık büyümesinin arkasındaki ana motor artan finansal borçlanma. Yani hem kısa vadeli borçlar kabaca 13 milyardan 50 milyar liraya dayanmış, hem de uzun vadeli borçlar, o da 33 milyar civarından 81 milyar liraya fırlamış. Neredeyse 3'e katlanmış borçlar bu sürede.
Vay canına. Yani büyüme borçla finanse ediliyor diyebilir miyiz?
Büyük ölçüde öyle görünüyor, raporda da bu vurgulanıyor. Bir de bilançoda dikkat çeken başka bir şey var, dönen varlıklar tarafı. Özellikle ticari alacaklar ve stoklar. Oralarda da çok ciddi bir şişkinlik var. Ticari alacaklar 14 milyardan 48 milyara, stoklar 32 milyardan 75 milyar liraya çıkmış. Bu da bize şunu söylüyor, şirketin işletme sermayesi ihtiyacı muazzam artmış. Yani malı satıyor ama ya parasını çok geç alıyor ya da mallar stokta birikiyor. Bu durumda muhtemelen daha fazla borçlanmayı tetikliyor.
Anladım. Varlıklar artıyor ama borçlar daha hızlı artıyor ve alacaklar, stoklar şişiyor. Peki öz kaynak tarafı, orada da bir artış var. 61 milyardan 280 milyara çıkmış görünüyor. Bu bari olumlu değil mi?
Evet, kağıt üzerinde öz kaynaklarda da ciddi bir artış var, doğru. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar 15 milyardan 100 milyar liraya yükselmiş. Bunun ana kaynağı da geçmiş yıllarda elde edilen karların birikmesi. Ancak bu öz kaynak rakamını yorumlarken de dikkatli olmak lazım. Çünkü öz kaynakları aşağı çeken, törpüleyen önemli bir kalem göze çarpıyor raporda. Riskten korunma kayıpları. Bu rakam eksi 5 milyar seviyelerinden eksi 30 milyar liraya yaklaşmış. Yani basitçe şirket döviz kuru riskinden korunmak için hedging işlemleri yapıyor ama bu işlemlerin kendisi de ciddi bir zarar yazmış, maliyet yaratmış. Bu da bize şirketin kur riskine ne kadar maruz kaldığını ve hani bu riski yönetmenin bile ne kadar pahalıya patladığını gösteriyor aslında. Öz kaynakları baskılıyor yani bu durum.
Gelelim en merak edilen yere, karlılık. Gelir tablosuna bakınca özellikle 2023 sonunda 28 milyar TL gibi devasa bir net kar görüyoruz. Hatta 2025 ilk yarısı için enflasyon muhasebesi hariç bakıldığında konsolide net karın %300 arttığı falan söyleniyor faaliyet raporunda. Bunlar yatırımcıyı çeken rakamlar.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü bu parlak kar rakamları aslında biraz, nasıl desem, yanıltıcı olabilir. Anahtar kelime burada TMS 29, yani enflasyon muhasebesi. Analiz raporu da bu konuya parmak basıyor zaten. Gördüğümüz bu yüksek karların çok ama çok büyük bir kısmı şirketin ana faaliyetlerinden gelmiyor. Yani bira satmaktan, Migros'u işletmekten veya Isuzu kamyon satmaktan değil. Nereden geliyor peki? Büyük ölçüde enflasyonist ortamın yarattığı net parasal pozisyon kazançlarından.
Bu biraz teknik bir konu ama.
Yani enflasyon sayesinde karlı görünüyor gibi mi?
Aynen öyle. Şöyle düşünün, şirketin çok borcu var diyelim, yüksek enflasyon ortamında o borcun reel değeri zamanla eriyor gibi oluyor. Muhasebe standartları da bunu bir tür kazanç olarak yazmanıza izin veriyor. Ya da parasal varlıklarınız ve yükümlülükleriniz arasındaki farktan kaynaklanan kazançlar bunlar. Örneğin, 2023 sonundaki o 28 milyar TL karın içinde yaklaşık 69 milyar TL'lik bir parasal kazanç var. Ya da 2025 ilk yarısındaki yaklaşık 10 milyar TL karın içinde 21 milyar TL parasal kazanç var. Yani bu kalem olmasa şirket aslında bu dönemlerde zarar açıklayacakmış.
Anladım. Yani operasyonel performans pek de parlak değil aslında.
Maalesef. Gerçek operasyonel performansı görmek için esas faaliyet karına, EFK'ya bakmak daha anlamlı. EFK ise çok daha dalgalı ve son dönemlerde mesela 2025 ikinci çeyreğinde 3.7 milyar TL gibi o devasa net kâra göre çok mütevazı kalıyor. Daha da kötüsü, başta konuştuğumuz o yüksek borçluk var ya, onun getirdiği finansman giderleri var. 2025'in ikinci çeyreğinde yaklaşık 22 milyar TL finansman gideri yazmış şirket. Bu rakam o çeyrekteki 3.7 milyar TL'lik esas faaliyet karını yutmakla kalmıyor, kat kat aşıyor. Yani şirket operasyonlarından zor zor bir şeyler kazanıyor ama faize, borç maliyetine bunun kat kat fazlasını ödüyor. Kısacası evet karlılık var ama kaynağı büyük ölçüde enflasyon muhasebesi ve bu sürdürülebilir bir durum değil. Enflasyon düşerse bu karlar bıçak gibi kesilebilir.
Durum anlaşıldı. Kağıt üzerinde bir illüzyon var sanki biraz. Peki, bu kağıt üzerindeki karlar şirketin kasasına giriyor mu? Nakit durumu ne alemde? Para var mı para?
Heh, işte geldik belki de en can alıcı noktaya. Analiz raporu diyor ki şirketin nakit akış tablosu alarm veriyor. Ciddi sıkıntılar var orada. İşletme faaliyetlerinden yaratılan nakit akışı yani İFNA aşırı dalgalı, bazen artı yazmış ama bazen de örneğin Mart 2025 çeyreğinde eksi 12.5 milyar TL. Yani şirket ana işini yapmak için kasadan 12.5 milyar TL para çıkarmış o çeyrekte.
Eksi 12.5 milyar mı? Çok ciddi bir rakam bu.
Çok ciddi. Ve en çarpıcı olan kar ile yaratılan nakit arasındaki o devasa uçurum. Yine Mart 2025'e bakalım. Şirket o çeyrek 4.1 milyar TL kar açıklamış, değil mi? Ama aynı dönemde kasasından 12.5 milyar TL çıkmış.
İnanılmaz. Nasıl oluyor bu? Kar var ama para çıkıyor.
İşte nedeni yine o bilançoda gördüğümüz işletme sermayesindeki değişimler. Yani sürekli kabaran ticari alacaklar ve stoklar şirketin nakdini sünger gibi emiyor.
Malı satıyor, kağıda kar yazıyor ama ya parasını alamıyor ya da stoklara gömüyor. Sonuçta operasyonlar kar üretmek yerine nakit tüketir hale gelmiş. Bu da tabii şirketin likiditesi, yani borç ödeme gücü için büyük bir risk.
Anladım. Nakit akışı operasyonlardan gelmiyor. Peki diğer kalemler, yatırım, finansman?
Oralarda da durum pek parlak değil. Yatırım faaliyetlerinden sürekli para çıkışı var. Bu da şirketin devam eden yoğun yatırımlarını, özellikle TOGG başta olmak üzere CAPEX harcamalarını gösteriyor. Para gidiyor yani yatırıma. Finansman tarafındaysa sürekli bir borç çevirme operasyonu var gibi. Yeni borç alınıyor, eski borç ödeniyor. Yüksek bir tempo var orada. Bir de düzenli temettü ödemeleri var tabii, o da nakit çıkışı. Yani özetle tablo şu, operasyonlardan yeterli nakit gelmiyor, yatırımlar ve borç geri ödemeleri büyük ölçüde yeni borçlarla finanse ediliyor gibi duruyor. Bu pek sağlıklı bir yapı değil açıkçası.
Gerçekten düşündürücü bir tablo çizdin. Peki en güncel duruma, şu 2025'in ilk yarısına biraz daha yakından bakalım mı? Faaliyet raporunda İcra Başkanı Burak Başarır, hani zorlu koşullara rağmen güçlü büyüme falan diyor. TMS 29 hariç bakınca satışlar %40.5, FAVÖK %9.5 artmış diyorlar. Bu biraz umut verici değil mi?
Evet, o TMS 29 etkisi dışarıda bırakıldığında, yani enflasyondan arındırılmamış nominal rakamlara bakınca daha pozitif bir görüntü var. Ancak resmi raporlamada esas alınması gereken TMS 29 uygulanmış, yani enflasyon etkisinin hesaba katıldığı rakamlara baktığımızda durum farklı. 2025'in ilk yarısında satışlar sadece %2.7 artabilmiş. FAVÖK, yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar, bırakın artmayı %6.2 azalmış geçen yıla göre. Ana ortaklığa düşen net kar ise çok daha vahim. Geçen yılın aynı dönemine göre %78.8 gibi inanılmaz sert bir düşüşle sadece 1 milyar TL'ye inmiş. Hatta faaliyet raporunda belirtilen bir detay var. Rusya bira operasyonların ayrılmasıyla ilgili tek seferlik bir gelir varmış. Onu da düşersek ilk 6 aylık ana ortaklık karı sadece 338 milyon TL'cik kalıyor. Neredeyse sıfıra yakın yani.
Çok ciddi bir düşüş gerçekten. Peki segment bazında, yani iştiraklerin tek tek performansına bakınca öne çıkanlar neler bu ilk yarıda?
Faaliyet raporuna göre orada da bayağı karışık bir manzara var. Mesela meşrubat, yani Coca-Cola içecek tarafı, Özbekistan, Kazakistan gibi Orta Asya pazarları iyi gitmiş ama Türkiye ve Pakistan daha zayıf kalmış. Hacim artışı var ama karlılık baskı altında, FAVÖK marjı düşmüş.
Bira tarafı nasıl Anadolu Efes?
Bira tarafında ikinci çeyrekte Türkiye ve BDT ülkeleri sayesinde bir toparlanma olmuş hacimde. BDT'de marjlar fena değil ama Türkiye'de baskı sürüyor. İlk yarının toplamına bakınca FAVÖK marjı orada da gerilemiş. Rusya operasyonlarının ayrılması da önemli bir etken tabii.
Migros peki, perakende?
Perakende yani Migros tarafı pazar payı kazanmaya, online satışlarını arttırmaya devam ediyor. Satışları ve FAVÖK'ü ilk yarıda iyi artmış ama ikinci çeyrekte artan maliyetler ve belki şu rekabet kurumu soruşturmasının da etkisiyle net karı beklentilerin çok altında kalmış. Bu da holdingin genel karını aşağı çekmiş anlaşılan.
Otomotivde durum ne? Anadolu Isuzu, Çelik Motor.
Otomotivde ikili bir durum var. Çelik Motor yani Kia, MG gibi markaları getiren şirket pazar payı kazanıyor. Ama Anadolu Isuzu tarafında Avrupa'daki yeni güvenlik yönetmeliği GSR'daki gecikmeler yüzünden satışlar sekteye uğramış. Segmentin toplam karlılığı rekabet ve güçlü TL yüzünden ciddi darbe yemiş, FAVÖK %37 düşmüş. Bir de Özbekistan'da Sam Oto alım süreci var, o devam ediyor.
Diğer iş kolları, tarım, enerji falan.
Diğerleri dediğimiz tarım, enerji, sanayi grubunda da tablo karışık. Tarım, Etap ve enerji, GUE, fena değil ama kırtasiye, Adel zayıf kalmış. Bu segmentin toplam FAVÖK'ü de neredeyse yarı yarıya düşmüş ilk yarıda. Ve tabii genel olarak bu dönemde de borçluluğun artmaya devam ettiğini görüyoruz maalesef. Net borç FAVÖK oranı diye bir oran var, şirketin borcunu karlılığına oranlarız. O oran yıl sonunda 1.1 kattı, Haziran sonunda 1.5 kata yükselmiş. Yani borçluluk artıyor.
Anlaşıldı. Karışık bir iştirak performansı ve artan borçluluk devam ediyor. Peki gelelim şu büyük konuya, TOGG yatırımı. Bu holding için hem çok büyük bir gelecek vaadi gibi duruyor hem de sırtında ciddi bir finansal yük sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tam bir ikilem. Analiz raporu da bunu çok net vurguluyor. TOGG evet Türkiye için stratejik bir proje, gelecek potansiyeli yüksek olabilir ama şu an için kâr eden bir operasyon değil. Hatta 2024'te holdingin kârını aşağı çektiği belirtiliyor raporda. Çok ciddi yatırım harcamaları gerektiriyor ve bu da zaten zorlanan holdingin nakit akışını daha da baskılıyor. İşte bu durum raporun işaret ettiğine göre yatırımcıların AGHOL hissesine biçtiği o yüksek iskontonun ana sebeplerinden biri.
Şu net aktif değer iskontosu dedin ya, onu biraz daha açar mısın bizim için? Ne demek bu ve AGHOL'de ne durumda?
Tabii, şöyle anlatayım basitçe.
Holdingin sahip olduğu şirketler var dedik ya, Anadolu Efes, Migros, Coca-Cola içecek gibi. Bunların çoğu borsada işlem görüyor. Bunların borsadaki toplam piyasa değerini alıyorsunuz, üzerine bir de borsada olmayan varlıkların mesela Adel, enerji şirketleri vesaire tahmini değerini ekliyorsunuz. İşte bu toplam değere net aktif değer yani NAD diyoruz. Holdingin aslında sahip olduğu varlıkların toplam değeri bu. Ama AGHOL'ün kendi hissesinin borsadaki piyasa değeri hesaplanan bu NAD'ın oldukça altında kalıyor. İşte aradaki bu farka iskonto diyoruz. Yani holding parçalarının toplamından daha ucuza satılıyor borsada.
Ne kadar peki bu iskonto AGHOL'de?
Analizlere göre şu sıralar %40 ile %50 arasında geziniyor. Bu tarihsel ortalamalarına bakıldığında oldukça yüksek bir seviye. Yani holding hissesi içindeki varlıkların toplam değerinin neredeyse yarısı fiyattan işlem görüyor.
Peki neden bu kadar yüksek? Sebepleri neymiş raporlara göre?
Rapor birkaç ana neden sıralıyor. Birincisi, az önce konuştuğumuz ana iştiraklerdeki zayıf veya dalgalı performans. İkincisi, TOGOÇ projesinin getirdiği büyük finansal yük ve projenin henüz kâra geçmemiş olmasından kaynaklanan belirsizlik. Üçüncüsü, Anadolu Efes özelindeki Rusya riskleri ve oradaki durumun netleşmemesi. Ve dördüncüsü de, en başta detaylıca konuştuğumuz, holdingin kendi operasyonel nakit akışının zayıf olması, hatta negatif olması. Bütün bunlar birleşince iskonto yükseliyor.
Anladım. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu yüksek iskonto da bir fırsat olabilir mi yatırımcı açısından? Yoksa sadece riskin fiyatlaması mı bu?
Potansiyel olarak evet, bir fırsat olabilir. Analiz raporu da bu ihtimali dışlamıyor. Şöyle ki, eğer gelecekte iştiraklerin performansı beklenildiği gibi düzelirse, holdingin zayıf olan nakit akışı güçlenirse ve en önemlisi, eğer TOGG projesi uzun vadede başarılı olur ve gerçekten değer yaratmaya başlarsa, işte o zaman bu yüksek iskontonun kapanması, yani holding hisse fiyatının içindeki varlıkların değerine doğru yaklaşması beklenir. Bu da hisse için en önemli potansiyel değer artışı demek. Ama tabii bunlar hep eğerle başlıyor. Şu an için bunlar belirsizlikler ve gerçekleşmesi zaman alabilecek beklentiler. Kısa vadede bu iskontonun sürmesi, hatta artması bile söz konusu olabilir.
Peki piyasadaki diğer uzmanlar, diğer kurumların analistleri ne diyor AGHOL için? Hedef fiyatlar ne durumda? Genel bir fikir var mı?
Elimizdeki analiz raporunda derlenen bilgilere göre görüşler biraz farklılaşmış. Mesela İş Yatırım al tavsiyesini sürdürüyormuş ama Gedik Yatırım daha temkinli davranıp tavsiyesini endekse paralel getiriye çekmiş. Ancak genel olarak analistlerin verdiği hedef fiyatlara baktığımızda hissenin mevcut işlem gördüğü seviyenin oldukça üzerinde olduğunu görüyoruz. Farklı kurumların hedef fiyatları genellikle 42 TL ile 47 TL bandında birikmiş. Gördüğümüz en yüksek hedef fiyat ise 55-60 TL civarında.
Yani bu hedefler raporun yazıldığı dönemdeki fiyata göre kabaca %40 ile %80 arasında bir yükseliş potansiyeline işaret ediyor. Bu arada küçük bir not, bir raporda 375 TL gibi tamamen alakasız bir hedef fiyat görülmüş ama bunun bariz bir yazım hatası olduğu anlaşılıyor. Onu dikkate almıyoruz tabii ki.
Ve şimdi geldik en başına. Söz verdiğimiz gibi tüm bu derinlemesine baktığımız verilerin ışığında bu analizin dayandığı raporun ulaştığı nihai yatırım tezi ve tavsiyesi ne yönde? Rapor ne diyor sonuç olarak?
Analiz raporu, AGHOL'ün güçlü yanlarını, yani perakende ve temel tüketim gibi defansif sektörlerdeki önemli varlıklarını, köklü yapısını teslim ediyor öncelikle. Bu bir artı. Ancak rapor, madalyonun diğer yüzünü de, yani riskleri ve zorlukları da net bir şekilde ortaya koyuyor. Kısa ve orta vadede şirketin önünde ciddi engeller var diyor. Operasyonel nakit akışı yaratma konusundaki bariz sıkıntılar, yüksek ve artmaya devam eden borçluluk seviyesi, ana iştiraklerin performansındaki mevcut zayıflıklar ve dalgalanmalar ve tabii ki TOGG'un getirdiği finansal yük ve projenin geleceğine dair belirsizlikler.
Peki tüm bunları tartınca raporun önerisi ne oluyor? Al mı, sat mı, tut mu diyor.
Rapor diyor ki, evet, mevcut yüksek NAV iskontosu uzun vadeli ve sabırlı bakan yatırımcılar için cazip bir fırsat penceresi aralayabilir. Ama kısa vadede hem genel ekonomik riskler hem de şirketin kendi içindeki bu olumsuzluklar, zayıf bilanço, nakit akışı sorunları vesaire, hisse fiyatı üzerinde baskı yaratmaya devam edebilir. Bu nedenle raporun nihai tavsiyesi biraz daha temkinli bir yaklaşım öneriyor. Şöyle diyor, risk toleransı görece daha yüksek olan ve en az 2-3 yıl gibi uzun vadeli bir bakış açısıyla yatırım yapmayı düşünenler için zayıflamada kademeli alım stratejisi düşünülebilir.
Yani accumulate on weakness, hisse düştükçe kademeli olarak almak gibi.
Aynen öyle. Yani mevcut seviyelerden ve olası geri çekilmelerden parça parça kademeli olarak birikim yapmak. Ama rapor çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Böyle bir strateji izlense bile şirketin özellikle operasyonel nakit akışı ve borçluluk metriklerinin önümüzdeki çeyreklerde çok ama çok yakından takip edilmesi hayati önem taşıyor. Durum kötüleşirse stratejiyi gözden geçirmek gerekebilir diyor.
Evet, AG Anadolu Grubu Holding'in finansal röntgenini çekmeye çalıştık birlikte. Özetlersek, kağıt üzerinde bir büyüme var ama motoru borç. Yüksek görünen karlar var ama kaynağı büyük ölçüde enflasyon muhasebesi, yani operasyonel değil.
En kritik nokta kar nakde dönmüyor, hatta operasyonlar para yakıyor. İştiraklarda performans karışık ve denklemin büyük bilinmeyeni hem umut hem yük olan TOGG projesi. Sonuçta da hisse sahip olduğu değerlere göre ciddi bir iskontoyla işlem görüyor.
Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Bir holdingin değeri neye göre belirlenmeli? Bugün kasasına giren paraya mı? Yoksa TOGG gibi gelecekte büyük değer yaratma potansiyeli taşıyan ama bugünü zorlayan vizyoner projelere mi? Piyasanın biçtiği bu %40-50'lik iskonto acaba mevcut riskleri adil bir şekilde mi fiyatlıyor, yoksa uzun vadeli düşünen, sabırlı yatırımcılar için göz ardı edilmemesi gereken bir fırsat mı sunuyor? İşte bu her yatırımcının kendi kendine sorması gereken bir soru belki de.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu risk ve potansiyel dengesi hakkında? AGHOL'ün NAD iskontosu sizce haklı mı, abartılı mı? Gelecekte hangi şirketlerin finansal durumunu böyle birlikte masaya yatırmamızı istersiniz? Düşüncelerinizi, önerilerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Merakla bekliyoruz. AG Anadolu Grup Holding üzerine yaptığımız bu kapsamlı değerlendirmede bize zaman ayırdığınız, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız sizin için de faydalı, düşündürücü bir sohbet olmuştur. Tüm finansal kararlarınızda başarılar ve tabii ki bol kazançlar dileriz. Bir sonraki değerlendirmemizde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Son bir hatırlatma. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız ve gelecekteki analizlerimizi kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Tekrar teşekkürler.